Bazı arkadaşlarım hemen strese giriyor. Bunun sebebi nedir?
Ah severim tatlılığını, <laughs> şekerliğini. E, gençleri biraz başıboş bırakıyorlar. Yani biyoloji öğretiliyor, tarih öğretiliyor, sosyoloji öğretiliyor, her şey öğretiliyor. Ama sevgi, dostluk, derinlik, tutku, aşk öğretilmiyor. Bir faciadır bu ya. Çok büyük faciadır. Yani olabilecek en büyük azaplardan biri de budur. Ve başıboş bırakılmaları gençlerin. Halbuki tutkunun, aşkın, sevginin, derinliğin gençlere mutlaka öğretilmesi lazım. O benim canlarım onu bilmeden onun sıkıntısını yaşıyor. Okullarda birbirlerine dövüşüyorlar, kavga ediyorlar, kızlar arasında çeteler oluşuyor. Gençler birbirini bıçaklıyor, dövenler, sövenler, tartışanlar, ağlayanlar, sinir krizi geçirenler. Bu çok korkunç. En hayati konunun anlatılmaması faciadır. En önemli konu budur gençlerin öğreneceği. Derin sevgi, tutku, olgunluk, kalite ve klaslık. Bunun öğretilmemesi facia. Bir daha.
Bazı arkadaşlarım hemen strese giriyor. Bunun sebebi nedir?
<laughs> Şekerli. <laughs> Utanıyor herhalde, çok tatlı. Bir tanem benim. E, strese girmedim. Şimdi eğer e, din e, eğitimi, e, Allah sevgisinin e, derinliği, Allah'la derin bağlantı, Allah'la samimi bağlantı, Allah'ın doğru fark edilip doğru sevilmesi, doğru görülmesi yoksa stres, acı kaçınılmazdır. Mutlaka o felaket çöker. Ve o yüzden o çocuklar ne acılar çekiyorlar. Sigara içmeler, işte uyuşturucu içmeler, kavga etmeler, ağlamalar, bağırmalar. Birçoğunu el ayağı titriyor böyle. Çok fazla genç kız ya. Çoğu mutsuz. En başta sevgi, merhamet, şefkat, dostluk, kardeşlik, klaslık, sanat anlayışı, sevgi anlayışı ve derinlik. Allah korkusu ve Allah sevgisi, Allah'ın varlığının kesinliği, kesin varlığının hissettirilmesi hayati konular. E bunu yapmadın mı e mahvolur o çocuk. Bu konuda kendi hallerine bırakıyorlar. Kimseyi ilgilendirmiyor. Faciadır bu. Çok büyük faciadır. Yani feci bir şey bu.